Bu hafta içerisinde bir gazetemizde Cübbeli Ahmet Hoca ile ilgili bir haber bir internet sitesi üzerinden Hülya Avşar polemiği ile gündeme geldi. Gazetenin haberi şöyle: İsmail Ağa cemaati Avşar'ı çarşafa soktu demiş. Haberin başlığı böyle ama bu polemikte Cübbeli Ahmet Hoca'nın ismi geçiyor. Biz haberi kısaca özetleyelim size. İsmail Ağa cemaati Avşar'ın kurbanla ilgili yorumuna yediğin etler babanın tarlasında mı yetişiyor yanıtını verdi demiş ve bu cevabın Cübbeli Ahmet Hoca'ya ait olduğunu söylemiş. Tabii e, Hülya Avşar ne demiş e, sorusu var. Biraz onun sözleri veya yazısı da bağlamından koparılmışa e, benziyor ama sonuç itibariyle e, şöyle: hayvan kesen bir dini aklım almıyor ifadesi geçmiş. Ancak bu ifadenin Hülya Avşar'a değil de dokuz yaşındaki bir çocuğun babaannesine söylediği bir ifade olduğu e, aktarılıyor haberde. Ama sonuç itibariyle evet, o da onu nakletmiş.
Ama o, o da onu naklediyormuş herhalde.
Ancak sözler Hülya Avşar'a e, atfen e, medyada yer almış. Buna karşılık da bir web sitesinde, bir internet sitesinde e, sizin Hülya Avşar'a cevap olarak yediği etler babasının tarlasında mı yetişiyor dediğiniz ifadesi var.
Ben tabii bunlar eski mi bu? Yani
Yani bu haber yeni.
hayır haberi demiyorum. Onun bu sözü eski mi? Yani o çocuğun sözü falan naklettiği.
Yani onu ben de e, araştırmadım.
Onu bilmiyorum. Çünkü ben bu haber
Ama e, yani gazetenin haberi bu çarşamba gününe ait.
biliyorum. Onlar bütün sitelere düştü.
iki Kasım tarihli.
E, fakat ben o, o malum bir kişiye e, karşı bir cevap vermedim. Yani o söz benim sözüm. Yani yediği etler, he, yediği etler babasının tarlasına mı yetişiyor?
Ama Hülya Avşar'a ait olduğu iddia edilen o sözler üzerine verilmiş bir cevap değil.
Değil. Yani ben bizim oğlan var Ahmet Han diye, onu da misal veririm de çok hayvansever işte. Efendim e, ağlar mağlar, hayvanları görünce onlara bir şey olsa işte bacağı kırılsa şudur budur ama köfteleri de yutar diye böyle bir vaazda onu da dile getirdim. Yani e, dolayısıyla işte o da o işe karşı olup da e, et yiyorsa nasıl oluyor? Yani bu Allah için kurban edilince mi efendim şey oluyor, acınacak hal oluyor, kasaptan aldıkları nerede yetişiyor?
Yani mezbahada e, tüketim maksatlı kesilen etler mahsuru yok ama
Bir şey olmuyor da. Yani o gibi bir şey denmiş olabilir ama o şahs için değil. Yani benim sözüm ona karşı bir cevap ben hatırlamıyorum ama birkaç seneler evvelse onları hatırlayamam. Yani birkaç seneler evvelse o laf, ben de o cevabı ona, çünkü benim sohbetlerimi bunlar tarıyorlar. Şimdi eski sohbetten kalkıyorlar bir cevap. O Salman meselesi de aynı. Bir cevap bir şey koydular. Halbuki ben ona hiç cevap vermedim. Çünkü o da bana bir şey yapmadı ki, ben öyle bir şey görmedim zaten. Bu noktada da ben böyle bir cevap vermedim. O şahsa vermedim.
Ama eski bir sohbette onun lafı da eskiyse, bir cevap vardıysa onu bilmem. Yani onları unutabiliyorum. Ama şu anda ben yani böyle yakın tarihte aylardır böyle bir şey konu geçmedi. Ben de böyle bir cevap vermedim. Bir de tabii çarşafa soktu meselesi.
Yani orada çarşafa soktu, biraz e, egzajere etmişler, mübalağa etmişler.
Yani bu biraz yani değişik.
E, başını kapatmışlar.
Yani mübalağa etmişler derken e, şimdi başını kapatmışlar falan. Şimdi kendi kapatmayan insan sen başını niye kapatıyorsun ki yani? Bu,
E bunu bazı gazeteler de yapıyorlar.
ya yapıyorlar ama şey de yapıyorlar.
Yani basmam fotoğrafı.
Ya tamam da karikatürize edilebilir ama bu şimdi normal resmi de olmaz. Yani biz böyle şeyler yapmayız. Yani açık eden insanı yok çarşafa koy resmini bas kadının.
Yani böyle bir polemiğe de mi girmeyiz diyorsunuz, yoksa e, fotoğrafını kullansak Hülya Avşar'ın başını örtmeyiz mi?
Girilmez yani. Ya bunlar olmaz. Olmaz. Bize ne ya? Kendi nasıl kendini hissediyorsa, gösteriyorsa öyle gösterir. Yani biz bir insanın kılığını, kıyafetini düzenliyormuş gibi, efendim bu biraz istihzaya da girebilir. Nasıl ki kapalı kadını açık göstersen ona sövmüş gibi olur. E, o da o vaziyette işte beni ne böyle yapmışlar şeklinde yani alınabilir veya kendine göre bir hakkıdır efendim ona kızmak. E, biz böyle şeyler bunlar abesle iştigal, bunlar basit işler, bunları biz yapmayız ama şimdi dolu bir cami.
Ama bu o şekilde uygulamanın yapıldığı e, internet sitesi cemaate yakın bir site anladığım kadarıyla.
Babacığım şimdi cemaate yakın diye bir şey yok. Kim yakın, kim uzak metre mezru alıp da ölçemeyiz ne kadar yakın, ne kadar uzak. Şimdi ajan dolu, yani cemaati kötü tanıtmak.
Bunlar ajan mıdır?
Ha yok tanımıyorum, bilmiyorum. Sitenin adını da bilmediğim için ben bu sitelerin hiçbirini de bilmiyorum yani. Yani hangisinin bize ne kadar yakınlığı var, hangisi ne kadar bir Facebook yönetiyor, Twitter yönetiyor. Yani bazı gençler var bize gelen giden sohbetlere belki yüz bin, yani yüz bin üyem var diyor çocuk yani.
Onların bireysel gayretleriyle de oluşturulmuş.
Bu işler faaliyet işidir. Gençlerde oluyor böyle şeyler, irtibatlar. Ama biz bunların takipçisi değiliz yani, gözetimcisi değiliz.
Bunlar bireysel girişimler yani.
Bireysel girişimler. Muhteşem Yüzyıl'da da aynı oldu. Yani İsmail Ağa'ya yakın bir şey işte lanetledi meselesinden iş bana yine gelindi. Soru soruldu bana. Helal Gıda Fuarı'nda. Oradan yine iş uzadı, gitti. Ama ve lakin orada da ben böyle bir lanetleme, manetleme yapmadım. Biz bedduacı değiliz. Biz insanları lanetleyemeyiz. Şahıslara lanet okuyamayız. Ehl-i sünnete göre haramdır, yasaktır. Belli bir şahsa lanet okunmaz. Yani müşahhas bilinen kişilere lanet okunmaz. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde mesela kadınlara benzeyen erkekler, erkeklere benzeyen kadınlar mesela hiç böyle isim var mı falan adama diye. Yani Kur'an'daki ifadeler yalancılara lanet olsun, zalimlere Allah'ın laneti olsun. Bak ifadeleri görüyor musunuz? Vasıf üzerinden gidiyor. Şahıs üzerinden gitmez yani. Belli bir dizinin oyuncusu. Bunlar belli insandır. E belli insana lanet etme ne hakkın var senin? Ehl-i sünnete göre caiz değil ki.
E biz bunu yapacağımız işler değil ama biz orada başka bir maksadımızı da anlatmaya çalıştık. Ama yine bir sitenin yaptığı işten İsmail Ağa'nın adı geçti mi e bizim de efendim şey, dolgu malzemesi. E bir de bu olursa haber değeri olur, bu olmazsa haber değeri olmaz. Kimse okumaz mı okumaz şeklinde böyle gidiliyor. Yalnız ben şunu, hem de burada bir hukuki şey de var, konu da var. Onu açıklamak e, icap ediyor. Bundan ben rahatsız oldum, bu kapalı resim yapmışlar falan. E bize ne insanların kafasını kapatma? Millet de zannedecek ki zorlan kafasını milletin kapatacak bunlar. Baksana resmi bile kafasını kapatıyor falan. Yani biz şey miyiz?
Hayır, resmi basmazsın olur biter.
Aklımızı aklımızı peynirle mi yemişiz? Kadının suratını niye basıyorsun o zaman?
Hayır öyle değil mi? Basma işte.
Hayır onu diyorum, kafasını kapatıyorsun da kadının suratını niye basıyorsun? Kadının yüzünü milletin resmine basmaya izin var mı?
Yok mu?
Yok yani biz izin aldı mı yani?
Ha, yani ilgili kişiden izin aldım.
Ha ilgili, yüz avret değildir ama ilgili kişiden izin aldın mı sen? Bizim Arifan dergimiz şudur budur, benim beş on senedir bu kadar yayın organlarım oldu yani dergiler değişik isimde falan. Bir tane kadın şeyi bastık mı resmi? E nasıl oluyor İsmail Ağa? Yani İsmail Ağa denip de böyle kadın resmi olmuş, nerede görülmüş? Biraz yani periz lahana turşusu işine dönmüş o biraz, neyse onu bilmiyorum ama sitenin sahiplerinin. Mühim olan şudur, benim Cübbeli Ahmet Hoca nokta T V devamlı ilan ettiğim, bütün sohbetlerim bedava, üyelik bedava olan bir sitem var. Burada bayağı bir verimli hizmet yapmaya çalışıyoruz. Birkaç haftalar içinde de yüzü değişiyor. Çok muazzam canlı yayınlar yapıyoruz. Her perşembe sohbetimiz görüntülü canlı. Bursa sohbetimiz canlı, görüntülü veriyoruz. Efendim, şifa derslerini görüntülü.
Bursa sohbetinde mi canlı veriyorsunuz?
Tabii canlı veriyoruz ve görüntülü televizyon gibi. Yani o ilan ettiğimiz her ayın ilk cumartesi. üç Aralık'ta inşallah gidilecek mesela. Böyle bir hizmetimiz var. Yapılan bütün sohbetler atılıyor. Yüzlerce sohbet var. Şimdi biraz da haber işine girdik. Yani haber işi derken bizimle ilgili mesela bir şehitlere taziye yayınlayacağız. Depremdeki şehitlere taziye yayınlayacağız falan. Bunları da vermeye başladık. Yani biraz birkaç eleman aldık. Bu kardeşlerimizle beraber bir düzene sokuyoruz. Onun için vatandaşlarımız şunu bilsin ki bir sitede şurada burada benim hakkımda bir şey var. Ha sohbet atıldıysa YouTube'a şuraya buraya işte başka siteler de var. O zaten benim ağzımdan, onu insanlar anlar fotomontaj mı diyeyim. Ha benim konuşmamsa zaten o benimdir değildir, izaha muhtaç değil. Ama bu gibi e, kopyala yapıştır işleri yani e, ne diyelim masa başı hazırlanan işler e, bunlar da benim siteme baksınlar. Benimle alakalı konular için. Eğer benim sitemde o hususta bir şey varsa o tabii ki ben kabullenmişimdir.
Beni bağlar diyorsun.
Beni bağlar. E benim sitemde böyle bir şeyler yoksa kesinlikle ne hukuken ne Allah indinde ne kullar nezdinde beni bağlamaz. E burada benim adım karıştırılıyorsa da ben bundan bizar olurum ve beri dururum. E kimse buna da benim adıma inanmasın.
Benim sitemde yoksa bir şey, bir haber, kimse buna inanmasın benim adıma. Ha, konuştuklarımı demiyorum. Konuştuğum bütün dünyaya yayılmış. Her yerde sesimden duyulanı demiyorum. Bu gibi işleri söylüyorum yani.
Yani size atfen sizin dışınızdaki kaynaklarda
Atfen haber yapılan, işte şu diziye şöyle dedi, şu kadına böyle dedi, şu adama böyle dedi, müşahhas isimler hakkında. Varsa böyle bir yaklaşımlar, şimdi benim sohbetimdeki bir konu belki o adamın bir lafına cevaptır. Ama o adam o lafı bugün demiştir, ben onu on sene evvel cevap vermişimdir. Yani çünkü fikirlere cevap verildiği için şahıslarla ilgimiz yoktur. Ama o oraya e, oturduğu için o cevap, kalkıp onu şimdi cevap vermiş gibi yapılırsa ne olur? O adam da bana, vay bu bana böyle mi dedi, ben de ona böyle dedim. Polemik yani başlar. Onun için biz şahısları bu noktada hedef almıyoruz. Hedef aldığımız insanlar var. He, ha reddiyeler yazıyoruz.
reddiyeler yazılmış.
Hayrettin Karaman'a reddiye yazmışız. Batıl görüşlerine reddiyeler. Yahudi Hristiyan cennete girecek dersen, iman şartı ehli kitap iki dersen, Peygamber ehli kitaba Müslüman olun demedi. Kur'an'ın hedefi milletin Müslüman olması değil. Yani diğer din mensuplarına dersen, ben senin profesör, hocaların hocası bilmem nesine bakmam. Hakaret de yapmam. Reddiyem kitabım piyasadadır. Mustafa İslamoğlu'na bu kadar reddiye yaptım. Tabii onlar dergi yazılarıydı. Şimdi kitaplaşıyor. Kader yoktur, alın yazısı yoktur, amentüleri bozarsan reddiye yaparım. Zaten ne hikmetse e benim reddiye yaptığım adamlar saham bellidir. Ben ne yap sanatçıyla, artistle bilmem neyle uğraşacağım ben.
İşim olmaz diyorsunuz yani.
E be işim olmaz. Ama benim reddiye yaptığım adamların da Allah'tan hiçbiri de karşıma çıkmaya pek cesaret edemedi bugüne kadar. Yani. Çünkü onlara isim vererek reddiye yaptığım için hak doğmuştur yani. Ama ve lakin e, cevap hakları doğmuş olabilir.
Cevap hakları doğmuş.
Onlardan da bir cevap gelmemiştir. Bu adam bize iftira atıyor atıyor diye bir cevap gelmemiştir. Mustafa İslamoğlu bir kere bir cevap vereyim derken şeye döndü yani. Kusura bakma padişahım, hanım sultan zannettime döndü. Özrü kabahatinden büyük oldu. Ya dedi ben dedi, bana dedi iftira ediyorlar dedi. Benim adımı da vermiyor. Niye iftira ediyor dedi. Ben dedi, hayızlı kadına dedi namaz kılar demedim dedi ya. Oruç tutar dedim dedi. Allah'tan kendi ağzıyla da dinledim yani. Ben ona iftira atıyorum. Ben iftira atmıyorum ki. Ben onun dediğini söylüyorum. Ben namaz kılar demedim. E ben zaten sana efendim namaz kılar dedin demiyorum ki. Namaz kılar diyenler de var ilahiyatçılardan. O genel. E ben dedi oruç tutar dedim. Nasıl oruç tutar? La tusalli ve la tesum Buhari dedi. Oruç tutamaz, namaz kılamaz diyor. Farkı ne? Oruçla <laughs> zaten oruçla daha alakalı.
Kur'an okur mu?
Kur'an okuyamaz, dinleyebilir. Eliyle de tutamaz. Ona bakarsan oruç daha sıkıntı. Kan kaybı var.
Yani namaz pek taalluk etmiyor o kadar. Oruç daha taalluk ediyor yani. Mantıkla din mi olur ya? Bu halinde sen kılamazsın, tutamazsın buyurmuş İslamiyet. Yani burada. Demek benim yaptığım reddiyeler belli şahıslara olduğu zaman ben isim veririm. O isim verdiğim adam da kalkıp çıkıp da ben böyle demedim ama ben işte bak kitabında sayfa veriyorum. Veya şu programda dinledim, ben dinledim diyorum. Ben farkındaysanız onun bunun nakliyle de konuşmam. Çünkü reddiye konusu ciddi bir konudur. Ama böyle efendim sanatçı, futbolcu, şucu, bucu, ayrancı, şıracı, bozacı. Şimdi ben kalkıp da bunların ne yaptı, ne yedi, ne içti, bana ne ya? İnsanların. E bir de kadına başını örttür de resim şey bunlar. Yani yakıştı mı şimdi bu şey böyle? Siz yakıştırıyor musunuz yani bir kadının başını örtmüşler de koymuşlar? Yani yakışmaz değil mi?
Yani ilk defa tanık olmadığım için hani bazı gazetelerde bunu yapıyorlardı.
Ya, yok yok bize yakıştırır mısınız? Yani bize yakıştırır mısınız? Biz yapar mıyız böyle şey? Ne alakamız var böyle şeyle? Zaten kadının resmini basmak dediğim gibi abes. Bunda da
Zaten resmini hiç basmayız diyorsunuz.
tabii. Aa bu görüş, bu görüş onun görüşü diye demiyoruz ki biz zaten. Yani bu hayvan hakları bilmem ne adı altında Kurban Bayramı'nda bu kadar sene et tüketilir, kesilir, yenilir, içilir. Kimse bir şey demez. Allah için ibadet hem de fakire fukaraya da sadaka. Öbüründe kendi alıyor kasaptan yutuyor. Burada da fakire fukaraya da dağıtılma yönü ağır basıyor. E böyle bir şeye karşı gelindiği zaman kalbinde maraz var demektir. Zaten bir insan, ha ben bu lafı zaten bir çocuk demiş diyorsunuz. Yani onun lafı, ben şimdi kimin lafı diye demiyorum bakın.
Yani haber öyle.
Yanlış anlamayın. Kimin lafı olduğunu da bilmiyoruz şimdi madem öyle. Ama bir insan böyle bir din mi olur ya? Hayvanları kurban diyor dese kafir olur. İmandan çıkar. Tabii kafir olması için önceden Müslüman olması lazım. O da ayrı bir dava. Yani herkes kafir olmaz.
Evet.
Evet.
Bu hafta içerisinde bir gazetemizde Cübbeli Ahmet Hoca ile ilgili bir haber bir internet sitesi üzerinden Hülya Avşar polemiği ile gündeme geldi. Gazetenin haberi şöyle. İsmail Ağa cemaati Avşar'ı çarşafa soktu demiş. Haberin başlığı böyle ama bu polemikte Cübbeli Ahmet Hoca'nın ismi geçiyor. Biz haberi kısaca özetleyelim size. İsmail Ağa cemaati Avşar'ın kurbanla ilgili yorumuna yediğin etler babanın tarlasında mı yetişiyor yanıtını verdi demiş ve bu cevabın Cübbeli Ahmet Hoca'ya ait olduğunu söylemiş. Tabii e, Hülya Avşar ne demiş e, sorusu var. Biraz onun sözleri veya yazısı da bağlamından koparılmışa e, benziyor ama sonuç itibariyle e, şöyle, hayvan kesen bir dini aklım almıyor ifadesi geçmiş. Ancak bu ifadenin Hülya Avşar'a değil de dokuz yaşındaki bir çocuğun babaannesine söylediği bir ifade olduğu e, aktarılıyor haberde. Ama sonuç itibariyle evet, o da onu nakletmiş.
Ama o, o da onu naklediyormuş herhalde.
Ancak sözler Hülya Avşar'a e, atfen e, medyada yer almış. Buna karşılık da bir web sitesinde, bir internet sitesinde e, sizin Hülya Avşar'a cevap olarak yediği etler babasının tarlasında mı yetişiyor dediğiniz ifadesi var.
Ben tabii bunlar eski mi bu? Yani
Yani bu haber yeni.
hayır haberi demiyorum. Onun bu sözü eski mi? Yani o çocuğun sözü falan naklettiği.
Yani onu ben de e, araştırmadım.
Onu bilmiyorum. Çünkü ben bu haber
Ama e, yani gazetenin haberi bu çarşamba gününe ait.
biliyorum. Onlar bütün sitelere düştü.
iki Kasım tarihli.
E, fakat ben o, o malum bir kişiye e, karşı bir cevap vermedim. Yani o söz benim sözüm. Yani yediği etler, he, yediği etler babasının tarlasına mı yetişiyor?
Ama Hülya Avşar'a ait olduğu iddia edilen o sözler üzerine verilmiş bir cevap değil.
Değil. Yani ben bizim oğlan var Ahmet Han diye, onu da misal veririm de çok hayvansever işte. Efendim e, ağlar mağlar, hayvanları görünce onlara bir şey olsa işte bacağı kırılsa şudur budur ama köfteleri de yutar diye böyle bir vaazda onu da dile getirdim. Yani e, dolayısıyla işte o da o işe karşı olup da e, et yiyorsa nasıl oluyor? Yani bu Allah için kurban edilince mi efendim şey oluyor, acınacak hal oluyor, kasaptan aldıkları nerede yetişiyor?
Yani mezbahada e, tüketim maksatlı kesilen etler mahsuru yok ama
Bir şey olmuyor da. Yani o gibi bir şey denmiş olabilir ama o şahs için değil. Yani benim sözüm ona karşı bir cevap ben hatırlamıyorum ama birkaç seneler evvelse onları hatırlayamam. Yani birkaç seneler evvelse o laf, ben de o cevabı ona, çünkü benim sohbetlerimi bunlar tarıyorlar. Şimdi eski sohbetten kalkıyorlar bir cevap. O Salman meselesi de aynı. Bir cevap bir şey koydular. Halbuki ben ona hiç cevap vermedim. Çünkü o da bana bir şey yapmadı ki, ben öyle bir şey görmedim zaten. Bu noktada da ben böyle bir cevap vermedim. O şahsa vermedim. Ama eski bir sohbette onun lafı da eskiyse, bir cevap vardıysa onu bilmem. Yani onları unutabiliyorum. Ama şu anda ben yani böyle yakın tarihte aylardır böyle bir şey konu geçmedi. Ben de böyle bir cevap vermedim. Bir de tabii çarşafa soktu meselesi.
yani orada çarşafa soktu, biraz e, egzajere etmişler, mübalağa etmişler.
Yani bu biraz yani değişik.
E, başını kapatmışlar.
Yani mübalağa etmişler derken e, şimdi başını kapatmışlar falan. Şimdi kendi kapatmayan insan sen başını niye kapatıyorsun ki yani? Bu,
E bunu bazı gazeteler de yapıyorlar.
ya yapıyorlar ama şey de yapıyorlar.
Yani basman fotoğrafı.
Ya tamam da karikatürize edilebilir ama bu şimdi normal resmi de olmaz. Yani biz böyle şeyler yapmayız. Yani açık eden insanı yok çarşafa koy resmini bas kadının.
Yani böyle bir polemiğe de mi girmeyiz diyorsunuz, yoksa e, fotoğrafını kullansak Hülya Avşar'ın başını örtmeyiz mi?
Girilmez yani. Ya bunlar olmaz. Olmaz. Bize ne ya? Kendi nasıl kendini hissediyorsa, gösteriyorsa öyle gösterir. Yani biz bir insanın kılığını, kıyafetini düzenliyormuş gibi, efendim bu biraz istihzaya da girebilir. Nasıl ki kapalı kadını açık göstersen ona sövmüş gibi olur.
E, o da o vaziyette işte beni ne böyle yapmışlar şeklinde yani alınabilir veya kendine göre bir hakkıdır efendim ona kızmak. E, biz böyle şeyler bunlar abesle iştigal, bunlar basit işler, bunları biz yapmayız ama şimdi dolu bir cami.
Ama bu o şekilde uygulamanın yapıldığı e, internet sitesi cemaate yakın bir site anladığım kadarıyla.
Babacığım şimdi cemaate yakın diye bir şey yok. Kim yakın, kim uzak metre mezru alıp da ölçemeyiz ne kadar yakın, ne kadar uzak. Şimdi ajan dolu, yani cemaati kötü tanıtmak.
Bunlar ajan mıdır?
Ha yok tanımıyorum, bilmiyorum. Sitenin adını da bilmediğim için ben bu sitelerin hiçbirini de bilmiyorum yani. Yani hangisinin bize ne kadar yakınlığı var, hangisi ne kadar bir Facebook yönetiyor, Twitter yönetiyor. Yani bazı gençler var bize gelen giden sohbetlere belki yüz bin, yani yüz bin üyem var diyor çocuk yani.
Onların bireysel gayretleriyle de oluşturulmuş.
Bu işler faaliyet işidir. Gençlerde oluyor böyle şeyler, irtibatlar. Ama biz bunların takipçisi değiliz yani, gözetimcisi değiliz.
Bunlar bireysel girişimler yani.
Bireysel girişimler. Muhteşem Yüzyıl'da da aynı oldu. Yani İsmail Ağa'ya yakın bir şey işte lanetledi meselesinden iş bana yine gelindi. Soru soruldu bana. Helal Gıda Fuarı'nda. Oradan yine iş uzadı, gitti. Ama ve lakin orada da ben böyle bir lanetleme manetleme yapmadım. Biz bedduacı değiliz. Biz insanları lanetleyemeyiz. Şahıslara lanet okuyamayız. Ehl-i sünnete göre haramdır, yasaktır. Belli bir şahsa lanet okunmaz. Yani müşahhas bilinen kişilere lanet okunmaz. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde mesela kadınlara benzeyen erkekler, erkeklere benzeyen kadınlar mesela hiç böyle isim var mı falan adama diye. Yani Kur'an'daki ifadeler yalancılara lanet olsun, zalimlere Allah'ın laneti olsun. Bak ifadeleri görüyor musunuz? Vasıf üzerinden gidiyor. Şahıs üzerinden gitmez yani. Belli bir dizinin oyuncusu. Bunlar belli insandır. E belli insana lanet etme ne hakkın var senin? Ehl-i sünnete göre caiz değil ki. E biz bunu yapacağımız işler değil. Ama biz orada başka bir maksadımızı da anlatmaya çalıştık. Ama yine bir sitenin yaptığı işten İsmail Ağa'nın adı geçti mi e bizim de efendim şey, dolgu malzemesi. E bir de bu olursa haber değeri olur. Bu olmazsa haber değeri olmaz. Kimse okumaz mı okumaz. Şeklinde böyle gidiliyor. Yalnız ben şunu, hem tabii burada bir hukuki şey de var, konu da var. Onu